60. 2 dakika. 2 dakika 30 saniye 52 salise.
Nefes al, nefes al, nefes al, nefes al, nefes al.
Okey. Bravo.
İşte bu be. Türkiye rekoru geldi.
Bir daha bir şey öğrendik.
Vay, 72'ye almış. O açıkçası 11 yıldır yani yaşamış olduğum talihsizlikten dolayı ara vermek durumunda kaldım. Sağlık noktası içerisinde kendimi toparladıktan sonra eğitimlerimi arttırmak, yani sıklaştırmak istedim. Ve eğitimsel noktada gittim. Fakat son 2 yıldır bir şeyleri tekrardan hani böyle bir çırpınma olur, böyle kalpte bir atma olur ve tekrardan ben geriye dönmek istedim. Ve geçen yıl başladım çalışmaya. Pek verimli bir çalışma olmadı ama bu yıl özellikle son bir ay müthiş verimli bir çalışma oldu. Ve dünya rekorlarının üzerinde dereceler yapmaya başladım ama en önemlisi de şu, yaşım 50. 50 yaşında ben eğer dönebiliyorsam 50 yaşında herkes dönebilir. Yani onu da söyleyebilirim. Hiçbir şey geç değil ama burada şimdiki yaptığım branş no fin branşı, paletsiz branş. Bu branş da dünyanın en zor olan branşı. Ve bu branşın Türkiye rekoru 69 metre. Bugün 70'e dalacaktım ama maalesef, yani maalesef demiyorum, ipi yanlış maalesef salmışız. 72 yani direkt dünya rekoru derecesi geldi.